Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Adım adım gidiyoruz. Belki de bizler için, sizler için en hareketli ay Temmuz olacak. Çünkü tercih yapacağız, sonuçlar açıklanacak, kontenjanlar önemli. Üniversite taban puanlarının artmasında, düşmesinde etkili olan bir de kontenjan azalması, artması var arkadaşlar. Öncelikle kontenjanları biz ne zaman öğreneceğiz? Sınavların açıklandığı gün yine ÖSYM tarafından bu kontenjanların kılavuzda yer aldığını göreceğiz. Şimdi geçen yıla bir bakacağız. Önceki yılda ne olmuş, farkı ne olmuş? Değerli arkadaşlar, tercih sürecinde yine sizlere çok önemli analizler gelecek. Lütfen abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sınavlar 15-16, zaten en geç 17 Temmuz'da açıklanacak. O gün kılavuz yayınlanacak. Geçen sene ne olmuş? Değerli arkadaşlar, en çok revaçta olan bölümler, en çok düşenler neler olmuş? Şu kırmızılara dikkat edelim. Tabii bu tablo depremzede ve 35 yaş üstü, 34 yaş üstü her neyse o kontenjanların düşmüş halidir arkadaşlar. Orada bakın kırmızıyla olanlar en çok düşenler. Hukuku gördük geçen sene 2022'ye göre 1064 kontenjanın düştüğünü gördük. Diğer depremzede ve vesaire kontenjanlardan ayrı arkadaşlar. Çok çok yükselme bekliyor muyuz? Onu en son değerlendirelim. Yine burada makine mühendisliğinin düşüşte olduğunu gördük. Efendim mimarlığın çok düşüşte olduğunu, %16 kontenjan eksikliği olduğunu gördük. %14'te inşaat mühendisliğini gördük. Giderek hem arzı hem talebi düşen bir alan olduğunu gördük. En altta yeşilleri görüyorsunuz. %20 kontenjan artışıyla sınıf öğretmenliğini görüyoruz. Tabii hem atama açısından yine arz taleple alakalı bir durum. Burada yine gözümüze çarpan özel eğitim öğretmenliği var ki zaten adayların en çok istediği bölümler bunlar arkadaşlar. Yazılım mühendisliği, efendim ebelik yine tercih edilen alanlar durumunda. 1018 bilgisayar mühendisliği yine arz talep yine çok yüksek arkadaşlar. Evet, burada kontenjanlar geçen seneye göre böyle olur mu? Bu kadar artış olur mu? Göreceğiz. Tabii ki yıldan yıla artışlar baktığımızda az da olsa artmış olduğunu görüyoruz. Bu yılda bu özellikle koyu yeşil, yani çok artış olanların bu yılda ben artış olacağını düşünüyorum. Ama oran ne olur onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. İnşallah kazanmak istediğiniz o üniversitenin o alanının kontenjanı artar ve siz istediğinizi elde edersiniz. Takipte kalın, tercih zamanı çok önemli. Bilgiler sizlerle olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere.